Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar için kapattım ve yorumluyor olacağım sevgili arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Evet, bir isteğiniz, bir dileğiniz varsa, sanki böyle hani beklediğiniz bir haber varsa ona böyle yakınlaşmışsınız. Sanki böyle bir e, haber gelebilir size. Ee, şimdi şuna dikkat edin. Bunu gördüm direkt. Eller, ayaklar, kemikler ya da işte küçük bir aksilik, küçük bir kaza yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Böyle hareketlerinizde yavaş olun. Eğer böyle koşturma içerisindeyseniz ya da işte böyle bir yere tırmanırsınız, bir şey yaparsınız, şunu alayım falan derken dikkatli olun. Burkulma, ufak bir parmaklar, el, ayak olabilir. Ya daha çok el gibi geldi ama bunlara dikkat etmeniz lazım. Bir de e, sanki böyle şey istiyorsunuz, böyle özgürleşmek istiyorsunuz. Yani bir beklediğiniz şey var, bir türlü olmuyor. Bunun sıkıntısı içerisindesiniz. Ama rahatlayacaksınız. E, zaten bu hafta e, bu haftadan sonra daha çok böyle rahatlayacaksınız. Hatta aslında ikinci yarısında böyle başlayabilir de. Güzel bir göz aydını var diyorum ya, güzel bir göz aydını. Hani böyle hay bu olmayacak herhalde dediğiniz bir konuyla ilgili güzel bir haber var. Bazılarınız <clears throat> e, gizli düşmanlıklar yaşayabilir ya da e, dost gibi görünen birinin düşman olduğunu anlayabilirsiniz. Ya da böyle iyi davranan birinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. İş yerinde olacak olan bazı sorunlar olabilir veya işte çalışmıyorsanız yakın çevrenizle ilgili bir takım böyle gerçekler gün yüzüne çıkabilir. Ee, onu söyleyebilirim size. Bir de ilişkilerle ilgili kopma noktasına gelmiş olabilirsiniz ya da e, bu, ilişkinizle ilgili bir, bir takım gerçekleri duyuyor, duyacak olabilirsiniz. E, veya işte böyle ne bileyim e, bir soğukluk, bir kopma gibi bir kopmaya kadar gelebilir. Ama burada e, illaki böyle bir, hani böyle e, üçüncü bir kişi olacak anlamına gelmeyebilir bu. Onun bir takım sorunları olabilir ya da işte e, bir şeyleri dert ediyor olabilir. E, bunu size söylemiyor olabilir. Böyle bir konu var. E, yani gözünüz açılacak biliyor musunuz? Yani ben gözüm kapalı bunu sevmişim, ben gözüm kapalı buna güvenmişim dediğiniz ya da işte parasal anlamında da olur. Gözünüz kapalıdır, işte devamlı biri sizden para istiyordur, veriyorsunuzdur, devamlı sömürüyordur, bu da olabilir. Bir konuda gözünüz açılacak, onu söyleyeyim size. Ee, M harfi birinden haber alıyorsunuz. Birinin rahatsızlığı olabilir, birini ziyarete gidebilirsiniz, bir hastanız olabilir. Ee, yani böyle bir ziyarette bulunabilirsiniz. Ya gerçekten ee, sevgili aslanlar, sıkıntıdaysanız hiç üzülmeyin, rahatlayacaksınız. Gerçekten rahatlıyorsunuz. Bazı iletişimle ilgili sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. İletişimle ilgili aksaklıklar olabilir. Zaten az kaldı, düzeliyor bu. Ee, hatta düze, düzelmeye işte başlayacak, böyle rahatlayacaksınız. Yani böyle ya bu olay böyle miymiş diyeceksiniz ya da işte aa bu ben başka bir şey zannediyordum, bunun gerçeği buymuş diyeceğiniz zamanlar. Yani önünüze böyle her şey serilebilir. Ee, uzun bir yola gidiyorsunuz ve bir tokalaşma var sevgili aslanlar. Bir şeyi tamam hani e, anlaştık de, de, diyebilirsiniz. Bir tokalaşma, bir şeye imza atma, bir şeyi alma ya da satma konuları gündeminizde. Ama bu sizi rahatlatacak sanki. Bir para geçiyor elinize. Ee, yani şey değil bu, çok küçücük bir paradan bahsetmiyorum. Yani mesela çalışıyorsunuz, maaşınız değil. Ya da işte çalışıyorsanız maaşınız vardır. A- ayrı bir para da alabilirsiniz. Ya da maaşınıza artış olabilir böyle ama bu hani her zaman düzenli gelen işte ne bileyim emeklisinizdir, maaşınızdır, bu böyle bir şey değil. Daha büyük bir para geçecek elinize. E, rahatlayacaksınız. Bir kısmete e, bir kısmete sahip olacaksınız. Yalnız e, bir şeylerden dolayı böyle gergin ya da tepkisel olabilirsiniz. Yani hak, hak edilen bir tepki olabilir karşı tarafa verdiğiniz tepki ama bu sizin yararınız olmaz. Sakin kalın. Ee, birazcık böyle belki bu dönemde şey de olabilirsiniz. İşte birilerinin hakkını savunmakta böyle savaşçı. İşte, e, işte o hakkını alamıyor, ben onun yerine savaşıyorum, onun hakkını şey yapıyorum. Hiç bence bu şeylere girmeyin. Ee, bazı şeyler göründüğü gibi olmayabilir. Koruduğunuz insanın gerçekte öyle biri olmadığını anlayabilirsiniz. Size yanlış anlatmıştır falan böyle. Ee, birazcık hani merhametli tarafınızı törpüleyin bazı insanlara karşı özellikle. Bir fabrika gibi bir yer var burada. Nedir bu? Bilmiyorum, ben böyle bir yerde mi çalışıyorsunuz? Büyük bir yer ama böyle hani büyük bir fabrika gibi bir yer düşünün. İlla orada bir imalat falan yapılmıyor olabilir. Bir şirket ama büyük bir şirket. Ya da işte büyük bir yer. Belki böyle bir yere yakın oturuyorsunuz. Bu da olabilir. Ya da böyle bir yerde işe başlayabilirsiniz. Ee, bu olabilir. Ee, ya da böyle bir yerde çalışan biriyle bir tanışma, bir evlilik olabilir.
Güzel yani, göz aydını var. Rahatlayacaksınız. Size söyleyeyim mi? Rahatlıyorsunuz. Yani sıkıntısı olan aslanlar, bir şeyi bekliyorum, bir şey bir türlü olmuyor, ben sıkıştım diyen aslanlarda bir rahatlama olacak. E, dua edin. E, hiç pes etmeyin yani bence. E, yani e, fiziksel ya da şey olarak da pes etmeyin. Dua olarak da pes etmeyin bence. E, rahatlayacaksınız. Bir göz aydın alıyorsunuz. Bir kadın hastalıkları ile ilgili bir sorun varmış gibi. Siz aslan kadın olarak sizin olabilir, bir yakınınızın olabilir. Ee, yani bir kadın hastalıkları ile ilgili bir sorun olabilir. Gerçekten e, aile içinde de bir takım rahatlamalar var. Yani aile içindeki sıkıntılar da gidebilir veya aile içinde sıkıntı yoktur da evle ilgili bir sıkıntınız vardır. Bununla ilgili de bir rahatlama var. Bence rahatlayacağınız zamanlar gerçekten işte ya ben e, bir türlü iletişim kuramıyorum, işte e, insanlara karşı böyle kendimi soyutladım diyen bir aslansanız ya da işte çevrenizdeki kişilerle iletişiminizde biraz bozuk, bozulmalar varsa düzene girecek, merak etmeyin. Rahatlayacaksınız yani. Güzel zamanlar var önünüzde sevgili aslanlar. Para konularına belki dikkat etmek lazım. Çok para harcayabilirsiniz. Ödemelerde sorun yaşayabilirsiniz ya da parasal anlamda sıkışabilirsiniz. Bazılarınız için de şu olabilir, işte bir borç alacak konuları, işte ödenmeyen borçlar, size verilmeyen borç vermişsinizdir, geri alamıyorsunuzdur. Bu da olabilir. Ama yani bence sizin hayatınızda sanki böyle kötü giden, bozulan ya da ya da işte beklediğiniz bir şeyler böyle e, her şey böyle yoluna girecek. Yani hani böyle su akar yolunu bulur gibi birazcık şey yapın. E, böyle hani böyle e, şey yapmayın. Hani ısrar edip niye olmuyor, niye olmuyor kafa olarak da takmayın bazı şeylerde. Yani birazcık hani böyle elinizden geleni yapın, bir bırakın o zaman e, böyle zaten bıraktığınız anda sanki böyle bir şeyler oluverecekmiş gibi. Ya ben elimden geleni bıraktım, Allah'a bıraktım. Allah'ım inşallah hani gerçekleşsin, işte hakkımı alayım, şu olsun, bu olsun dediğiniz şeyde rahatlama olabilir. Kafaca e, dolu olabilirsiniz yani. Kafanız bayağı dolu. Ama dediğim gibi rahatlayacaksınız sevgili aslanlar. Her anlamda. Gerçekten güzel. Güzel bir haftada olsun inşallah sizler için. Her türlü sıkıntılarınız varsa hepsi daha doğrusu geçsin gitsin inşallah. Güzel günler olsun. Hoşça kalın.